Tam diferansiyel denklemlerle ilgili iki adet örnek çözeceğim. İlk örneğe bakalım. Evet, parantez içerisinde altı x kare artı dört x y artı y kare ifadesi var, çarpı dx artı yine parantez içerisinde iki x kare artı iki x y eksi üç y kare ifadesi var. Dy ile çarpı şeklinde ve eşittir sıfır denilmiş. Şimdi bu denklemin tam diferansiyel denklem olup olmadığını öncelikle analiz etmem gerekiyor. Onun için tamlık testi yapacağım. Değil mi? Hemen P ve Q fonksiyonlarımı yazacak olursam P X Y'yi yazalım önce. altı x kare artı dört x y artı y kare. Değil mi? Q X Y fonksiyonunu yazacak olursam o da dy ile çarpım şeklinde olan fonksiyon idi. iki x kare artı iki x y eksi üç y kare. Evet, tamlık testi için P'nin y'ye göre kısmi türevini alıyor idim. Alalım. Burada e, ilk terimde zaten y yok. İkinci terimden dört x gelecek. Üçüncü terimden de iki y gelecek, değil mi? Q'nun da x'e göre kısmi türevini alacak olursam ilk terimden dört x geliyor. İkinci terimden de iki y geliyor. Üçüncü terim zaten x ihtiva etmiyor. Evet. Görüldüğü gibi <clears throat> P'nin y'ye göre olan kısmi türevi ile Q'nun x'e göre olan kısmi türevi birbirine eşit olduğu için verilen bu uzunca denklem aslında bir tam diferansiyel denklemdir, değil mi? Öncelikle bunu tayin etmiş olduk. Şimdi çözüm aşamasına geçebiliriz. F'in x'e göre kısmi türevi P fonksiyonuna eşittir. Bunu yazacak olursak altı x kare artı dört x y artı y kare. Buradan f fonksiyonunu bulabilirim, değil mi? Kısmi integrasyon yaparsam altı çarpı x üzeri üç bölü üç artı dört çarpı x kare bölü iki çarpı y artı x çarpı y kare, bir de hy fonksiyonu var, değil mi? Evet, düzenleyecek olursam altı ile üç sadeleşiyor, iki kalıyor. iki x küp artı dört ile iki sadeleşiyor, iki kalıyor. iki x kare y artı x y kare artı hy. Evet. Artık hy fonksiyonunu bulursam oradan e, fxy'ye geçebilirim. Fxy'den de zaten çözüme gidebilirim. Şimdi ne yapmam gerekiyor? F fonksiyonunun y'ye göre olan kısmi türevi q'ya eşit idi. Q'yu yazacak olursak iki x kare artı iki x y eksi üç y kareymiş, değil mi? Şimdi bu ifadeyle şimdi bir yukarıdaki denklemden elde edeceğim kısmi türev birbirine eşit olması gerekiyor. Evet, şimdi f'in y'ye göre kısmi türevini alırsam birinci terim zaten yok. İkinci terimden iki x kare geliyor. Artı üçüncü terimden iki x çarpı y geliyor ve son olarak da dhy bölü dy geliyor, değil mi? Evet, dikkat edecek olursak zaten iki x kareler birbirini götürüyor. iki x y'ler de birbirini götürüyor. Dolayısıyla şuradan yukarıdan devam edecek olursam dhy bölü dy ifadesi eşittir eksi üç y kare. Değil mi? Dolayısıyla buradan hy ifadesini bulabilir miyim? Eksi üç çarpı y üzeri üç bölü üç artı c. Düzenlersem y fonksiyonu ne geliyor? Eksi y küp artı c. Değil mi? Artık h fonksiyonunu f'te yerine yazdığım zaman sonuca gidebilirim. Şuradan ok çıkartacak olursak f fonksiyonunu tekrardan yazalım. iki x küp artı iki x kare y artı x çarpı y kare eksi y küp artı c, değil mi? Eşittir. Ne oluyordu? Bir sabite eşit oluyordu. F fonksiyonu. O da c bir olsun. Dolayısıyla tekrar düzenlersek iki x küp artı iki x kare y artı x çarpı y kare eksi y küp eşittir c bir eksi c. Ona da c iki dersem, evet, son halini yazalım şimdi. Şöyle okla gösterecek olursak iki x küp artı iki x kare y artı x y kare eksi y küp eşittir c iki. Evet, verilen diferansiyel denklemin çözüm fonksiyonu bu şekilde bulunmuş oldu. İkinci örneğimize geçelim. Evet. Bu sefer dikkat ettiyseniz dy sol tarafta, dx sağ tarafta. Y bölü x ifadesi dy ile çarpım halinde. Daha sonra eksi var. Parantez içerisinde y kare bölü iki x kare artı x e, ifadesi dx ile çarpım şeklinde. Öncelikle tamlık testi yapmam gerekiyor. P ve Q fonksiyonlarımı yazmalıyım, değil mi? Şimdi P fonksiyonunu yazarken dikkat edeceğiz. Bu sefer sol tarafta değil sağ tarafta verilmiş dx. Dolayısıyla dx'in önündeki fonksiyon olduğu için P fonksiyonu eksiyle çarparsak parantez içine eksi y kare bölü iki x kare eksi x şeklinde olacak, değil mi? Q fonksiyonumu yazacak olursam o da y bölü x. Evet, tamlık testi için derhal buradan P'nin y'ye göre kısmi türevini almam gerekiyor. Alalım. Eksi iki çarpı y bölü iki x kare, değil mi? Buradan eksi y bölü x kare. Q'nun da x'e göre kısmi türevini alacak olursam o da zaten e, y başta ve x üzeri eksi bir olduğu için eksi bir bölü x kare çarpı y Oradan zaten eksi y bölü x kare şeklinde bir ifade geliyor. Görüldüğü gibi bu iki ifade birbirine eşit. Dolayısıyla verilen denklem tam diferansiyel denklem formundadır. Evet, hemen çözüme geçelim. F'in x'e göre kısmi türevi pxy idi. P'yi yazalım. Eksi y kare bölü iki x kare eksi x, değil mi? Şimdi kısmi integrasyon yapalım. F'i bulmak için F x y eşittir. Evet. Şimdi burada e, eksi y kare bölü iki sabit olduğu için başta olacak. X üzeri eksi iki var. Bunun integralini alırken de üssü bir arttırıyorduk. Eksi bir oluyordu ve eksi bir ile çarparsak şu eksi artı olacak ve x üzeri eksi bir olacak, değil mi? İkinci terimde eksi x kare bölü iki. Artı bir de ne var? Hy fonksiyonu var, değil mi? Düzenleyecek olursak tekrardan f fonksiyonu y kare bölü iki x eksi x kare bölü iki artı hy şeklinde bulunmuş oluyor. Evet. Şimdi h fonksiyonunu bulursam y'ye geçeceğim. Daha sonra da oradan çözüme geçebilirim, değil mi? Ne yapıyorduk? F'in y'ye göre kısmi türevini alıyorduk. Alalım. iki çarpı y bölü iki x artı dhy bölü dy. Düzenleyecek olursak bunu y bölü x artı dhy bölü dy. Bu ifade neye eşit olması gerekiyordu? Q'ya. Şimdi Q fonksiyonunu yazacak olursam zaten y bölü x. Sadece Q fonksiyonu y bölü x'miş. Evet. Bu eşitlikten y bölü x'ler birbirini götürüyor.
Dolayısıyla D H Y bölü D Y eşit sıfırmış. Buradan artık H Y'yi bulabilirim değil mi? H Y eşittir bir sabit. Evet. H Y'yi bulduğuma göre bu bulduğum H Y'yi ana fonksiyonda yerine yazacak olursam şöyle okla gösterelim. F x y fonksiyonu ne olur? Y kare bölü iki x eksi x kare bölü iki artı h, h zaten c değil mi? Eşittir bir sabit oluyordu. Ona da c bir dersem. E, buradan y kare bölü iki x eksi x kare bölü iki eşittir c bir eksi c, ona da c iki dersek. Sol halde y kare bölü iki x eksi x kare bölü iki eşittir C iki. Evet, verilen diferansiyel denklemin çözümü bu şekilde bulunmuş oluyor.